Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün çok güzel portakallı kakaolu pankekler yapacağız. Ve bu videoda sizlere yeni keşfettiğim bir hamur dağıtıcı olmadan da hamur dağıtma, yani pankek sıkma yöntemi göstereceğim. İzlemeye devam edin. İşe bir yumurta kırarak başlıyoruz. 1,5 yemek kaşığı da şekerimizi ekliyoruz. Daha sonrasında bunları iyice çırpıyoruz. Aynı kek yaparken yaptığımız gibi. Zaten bu arada pankek tava keki demek. Yani biz minik tava keki yapmış oluyoruz. Bunu da bilmeyenleriniz varsa yardımcı olayım. İngilizceyi çok iyi bilirim. Yarım çay bardağı süt ekliyoruz. Kendim övdüm biraz. <laughs> Daha sonrasında ben portakal kabuğu vardı. Portakal kabuğu rendeledim. Limon da olur. Hiç fark etmez. Böyle onun kıvamını verecek, aromasını verecek. Hani bu yediğiniz portakal aromalı pudingler var ya, onlar gibi. Daha sonrasında yarım su bardağı un koydum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilin ekliyoruz. Vanilya yağı da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Daha sonrasında sütün az koyduğuma karar verip birazcık da göz kararı ekliyorum. Yani kıvamını ayarlayacağınız şekilde siz de ona göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü undan una kıvam fark ediyor. Bu yüzden. Daha sonrasında böyle Kento'nun pudingi var. Markası hiç fark etmiyor. Bir yemek kaşığı da pudingimize ekliyoruz. Ben böyle pudingle pankek sık sık yapıyorum. Güzel oluyor. Eğer hiç denemediyseniz, sadece kakao ile yapıyorsanız bir farklılık yaratabilir. Bir deneyin derim. Bu şekilde güzelce çırpıyoruz. Yorulmuşum. O nasıl bilmiyorum. Sakın gülmeyin bana. <laughs> Daha sonrasında güzelce çırpıyoruz. Çırp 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 çırp. Bu arada arkadaşlar, benden istediğiniz bir yemek tarifi, bir video fikri, bir şey varsa bana yorumlarda yazmayı sakın unutmayın. Ve yöntemimize geldik. Daha sonrasında kullanmış olduğumuz bir ketçap kutumuz var, kabımız var. Bunun bir de kapağı var bu şekilde. Engelli kapaklardan bu arada, yani ters çevirdiğinizde dökülmeyenlerden. Daha sonrasında gördüğünüz bu kabımıza, şişemize artık ne derseniz, bu yaptığımız harcı dökmeden ekliyoruz. Bu şekilde ağzını kapatıyoruz ve hazır. Daha fazla da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Benim yaptığım bu kadar çıkmış. Daha sonrasında tavamızı ocağa koyuyoruz. Isıttım geldim. Şimdi sıkma yöntemini gösteriyorum sizlere. Bu şekilde görüyorsunuz. Basıyorsunuz pıt, basıyorsunuz pıt. Yani kusursuz şekilde pankekler çıkarabilirsiniz. Kaşıkla döktüğünüzde birazcık şekilleri bozulabiliyor. Bu şekilde hem düzgün bir şekilde yapabilirsiniz. Büyüklüğü tamamen size kalmış. Ben birazcık küçük boy yaptım. Daha büyük boyda yapabilirsiniz bu şekilde. Ben tavaya daha çok sığdırmak adına bu şekilde yaptım.
Bu şekilde daha sonrasında pişiriyoruz. Pişirdikten sonra zaten ters çeviriyorsunuz. Böyle göz göz olması gerekiyor. Bunu da biliyorsunuzdur. Böyle göz göz olduktan sonra ister spatula ister maşayla, yalnız hamur yerine maşayı değdirmemeye çalışın. Bu şekilde ters çeviriyoruz. Sünger gibi yumuşacık ve çok lezzetli oldular. Kardeşim gerçekten çok sevdi. Şöyle göstereyim sizlere de. Ben diyet olduğum için tadına bakamıyorum ama kardeşim bayıldı.
Aşkım, sen pankeklerini yedin mi kızım?